Bazı hayvanların sahiplerine aşırı sadık olduğu bilinen bir şeydir. Bu bilgiyi doğrulayan bir sürü hikaye var. Örneğin pek çok insan köpeklerin en sadık hayvanlar olduğunu düşünür. Ama her hayvan köpekler kadar sadık olmayabilir. Bazı hayvanlar özgürlüğüne düşkündür. Bugün de özgürlüğüne en düşkün hayvanlardan birisi olan kartallar hakkında bir hikaye anlatacağız. Lütfen bu hikayeyi sonuna kadar izleyin. 1 Kasım günü Kanada'daki Vahşi Hayvan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi çalışanları hiç beklemedikleri bir şey gördü. Ormanda gezinirken yerde gezinen beyaz kafalı bir kartal buldular. Bu kartal kanatlarını hareket ettiremiyor gibiydi. Zar zor nefes alabiliyordu ve kafasını kaldıramıyordu. Vahşi Hayvan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi, vahşi hayvanların yaşadığı bölgeden uzakta olduğu için ekipler genellikle hayvanları merkeze ulaştırıncaya kadar hayvanlar ya ölüyor ya da kurtarılamayacak kadar hasta düşüyor. Bu yüzden de Jimmy adındaki veteriner bu zavallı kartalı evine götürmeye karar verdi. Jimmy evinde kartalla biraz ilgilendikten sonra ertesi gün kartalı çalıştığı yer olan Vahşi Hayvan Bakım Merkezi'ne götürdü ve karşılaştıkları şey herkesi çok şaşırttı. Merkezde daha önce hiç o kadar büyük bir kartal görülmemişti. Bu yüzden de kartalın boyu herkesi şaşırttı. Ardından merkezde çalışan veterinerler kargayı tedavi etti. Kartalın ayaklarındaki ve bir kanadındaki yaraları sardılar ama boynuna bir çare bulamadılar. Röntgen görüntülerinde kartalın düşerken boynunu kırdığı görüldü. Kartalla ilgilenen veteriner tüm asistanlarından kartalı iyileştirmek ve rahat hissetmesini sağlamak için ellerinden geleni yapmalarını istedi. 5 günlük tedavinin ardından kartalın durumu iyileşmişti. Kartal özgürlüğüne oldukça düşkün olduğu için bulduğu her fırsatta merkezden kaçmaya çalıştı. Ama henüz tam anlamıyla iyileşmediği için çalışanlar kartalın kaçmasına izin vermedi. Kartalın birkaç gün daha merkezde kalması gerekiyordu. Merkezdekiler kartalla çok iyi ilgilendi ve gördükleri diğer kartallardan farklı olduğu için onunla bir sürü fotoğraf çekindiler. Kartallar bir yerde kapalı kalmaktan hiç hoşlanmaz ve kurtulma şansları olmadığını düşünürlerse intihara kalkışırlar. Bu yüzden de kartalın her hareketini yakından incelediler ve ani bir durumda hemen müdahale etmeye hazır halde beklediler. Kartalı ilk bulan veteriner Jimmy onu her gün ziyarete geldi ve onu mutlu etmek için elinden geleni yaptı. Onu besledi ve onunla oyunlar oynayıp kartalı arkadaş edindi. Kartal tamamen iyileştikten sonra doğaya geri salındı. Jimmy ve kartalın veda anı çok duygusaldı. Jimmy gözyaşlarına hakim olamamış ve kartal göğe yükselirken ağlamıştı. Kartal ise yeniden özgürlüğüne kavuştu. Kartalın gitmesinin ardından Vahşi Hayvan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nde büyük bir boşluk yaşandı. Ama birkaç gün sonra kartal yeniden geldi. Merkezin üzerinde uçmaya başladı ve her sabah böyle yapmaya devam etti.
Sonra da Jimmy'nin ofisinin karşı tarafına iniyor ve sanki kendisini kurtaran o veterinere selam vermek istercesine camdan içeri bakıyordu. Tam bir ay boyunca her sabah kartal bu rutinini gerçekleştirdi. Jimmy de her sabah kartala selam vermek için ofis penceresinden dışarı izliyordu. Aslında kartal tekrar Jimmy ile birlikte olmak istiyordu ama bu durumu gururuna yediremiyordu. Çünkü böyle olursa sanki özgürlüğünü yitirecek ve yeniden merkezde kalmak zorunda kalacakmış gibi hissediyordu. Bu hikaye bize hayvanların insanlara karşı hisler beslediğini ve kendilerini yakın hissettikleri insanlara sadakat beslediklerini gösteriyor.